Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Yarı yıl tatiline girdik ve öğrencilerimiz için yarı yıl tatili ders çalışma programlarını onlara sunacağımızı söylemiştik. Bugün de altıncı sınıf öğrencilerimiz için yarı yıl tatilinde kullanabilecekleri bir ders çalışma programıyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu programları hazırlayan rehberlik servisim nokta com'a teşekkür ederiz. Programların P D F halini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan alıp indirebilir ve sizler de kullanabilirsiniz. Bundan sonra da sizlerle birlikte konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz son sürat devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden programımızı inceleyelim. Arkadaşlar sizler de programı yan taraftan benimle birlikte zaten göreceksiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Elimizdeki ders çalışma programının ilk iki günü, yani pazartesi ve salı günü. Zaten cumartesi, bugün videoyu çektiğim gün cumartesi, pazar gününü dinlenmeniz gereken günler. Pazartesi salı günü yine dinlenmenize devam ediyorsunuz çünkü çok yoruldunuz. Çarşamba gününden itibaren yirmi yedi Ocak'tan itibaren ders çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar programı incelediğiniz zaman programda bölümler var. Sol tarafta günler var. Hangi gün, hangi derse, hangi konuya çalışacağınız, kaç soru çözeceğiniz, konu anlatımı mı yapacağınız yoksa deneme mi çözeceğiniz sizlere programda verilmiş. Hedeflenen sayılar ve e, gerçekleşen sayıları da hani burada işaretleyebilirsiniz. E, altlarında öğretmenimiz sizlere boşluklarda bırakmış. En sağ bölümde hedeflenen kitap okuma sayısı var tabii ki. Kitap okumalarınız gerçekten çok önemli. Bunları da teker teker vermiş ve en sağ bölümde de yine veli takip e, sütunu var. Oradan öğre-, e, velilerinize de gösterip bunların takibini de yaptırabilirsiniz. Şunu belirtmek istiyorum ki programımızın birinci ve ikinci haftaları e, tekrar üzerine, yani birinci dönemin tekrarı üzerine, son haftası ise, üçüncü haftası ise öğrendiklerimizi pekiştirmek üzerine, yani deneme çözümü üzerine olacaktır arkadaşlar. Örnek verelim. Mesela hangi günler neler çalışacak sizler zaten e, ekranda görüyorsunuz ama bunun dışında P D F'i de indirdiğiniz zaman çok rahatlıkla oradan da görebilirsiniz. Mesela yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba günü Türkçeden dil bilgisi konuları çalışıp yirmi soru çözüp konu tekrarı yapıyorsunuz. Daha doğrusu önce konu tekrarı, sonra soru çözümü. Sonrasında matematikten üslü ifadeler çalışıp E, konu tekrarınızı yapıp yirmi soru çözüyorsunuz. İngilizceden Life, Yummy Breakfast e, konularını çalışıp yirmi soru çözüyorsunuz ve kelime öğreniyorsunuz. Çünkü İngilizce farklı bir ders arkadaşlar. Ve o günün sonunda da en az otuz beş sayfa kitap okuyorsunuz. Bakın otuz beş sayfanın hemen altında bir boş yer var. Diyelim ki otuz beş sayfanın üstüne çıktınız, onu oraya not alın. Yani otuz beş değil de ben kırk okudum, elli okudum diye. Ya da altında kaldıysanız onu da not alın. Çünkü durumunuzu görürsünüz. Buna uyabildiniz mi, uyamadınız mı bunu görmüş olursunuz. Mesela yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Perşembe günü sosyal bilgiler çalışmaya başlıyorsunuz. Biz ve değerlerimiz konusuyla ilgili konu tekrarlarınızı yapıp yirmi soru çözüyorsunuz. Matematikten çarpanlar ve katlar çalışıp konu tekrarı yapıp yirmi soru çözüyorsunuz. Fen bilimlerinden güneş sistemi çalışıp yirmi soru çözüp yirmi soru çözüp o günü bitiriyorsunuz ve en az otuz beş sayfa yine kitap okumaya devam ediyorsunuz diyoruz. Bakın özellikle şuraya dikkat çekmek istiyorum. otuz bir Ocak iki bin yirmi bir Pazar günü, yedi Şubat iki bin yirmi bir Pazar günü sizler için dinlenme günleri arkadaşlar. E, haftada en azından bir günü kendinize dinlenme günü olarak bu program yazılmış. Gerçekten güzel yapılmış. Çünkü sizlerin de dinlenmeye ihtiyacınız var. E, gerçekten uzaktan eğitimde çok yoruldunuz biliyoruz. Zaten altıncı sınıf olduğumuz için öyle, e, önümüzde önemli bir sınav da yok. Tabii ki bursluluk sınavı var ama bursluluk sınavına bu programı uygularsanız gerçekten başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel hazırlanmış. Sizler de buna dikkat ettiğiniz zaman başarabilirsiniz. bir Şubat e, pazartesi günü sosyal bilgilerle tarihe yolculuk ikinci ünite konularıyla başlıyorsunuz. Konu tekrarlarınızı yapıp yirmi soru çözüyorsunuz. Paragraf çözüyorsunuz Türkçeden, daha sonra konu tekrarı yapıp soru çözüyorsunuz. Sindirim sistemi fen bilimlerinden konu tekrarlarınızı yapıp yirmi soru çözüyorsunuz. Sonra bakın iki Şubat günü e, Türkçeden dil bilgisi çalışıyorsunuz yirmi soru. Matematikten tam sayılar çalışıyorsunuz yirmi soru. Sosyal bilgilerde yeryüzünde yaşam çalışıp yirmi soru çözüyorsunuz. Yani bakın ilerlediğimiz zaman, gün olarak ilerlediğimiz zaman mesela e, Cuma gününe bakalım, beş Şubat Cuma gününe matematikten branş denemesi. Bakın demek ki konularımızı bitirdik, artık branş denemelerine başlıyoruz. Çünkü öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Asıl olayımız bu bizim. Sosyal bilgilerden bilim ve teknoloji hayatımızda konularını tekrar edip yirmi soru. E, fen bilimlerinden kuvvet ve hareket çözüp e, sorularını e, çözüp bitiriyorsunuz o günü mesela diyoruz. Peki son haftaya gelelim. Son hafta sekiz Şubat, dokuz Şubat, on Şubat, on bir Şubat'ın olduğu hafta arkadaşlar. Son hafta bakın dikkat ederseniz ağırlıklı olarak branş denemeleri var. Yani ilk iki haftada biz konu tekrarlarımızı bitirip, yani birinci dönem konularımızdaki eksiklerimizi kapatıp üçüncü haftada bu eksiklerimizi kapattığımıza dair bunu başarabildik mi, oldu mu diye deneme yapıyoruz.
Denemelerimizi de yaptıktan sonra analizlerinizi yapabilirsiniz. Yani yanlış yaptıysam niye yanlış yaptım? Bunları da kontrol etmeniz gerekiyor. Yani eksiklerinizi kapatacağınız ve bunları pekiştireceğiniz, öğrendiklerinizi pekiştireceğiniz üç haftalık ders çalışma programını güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi geliyorum programın en alt bölümüne. on iki, on üç ve on dört Şubat günleri sizler için dinlenme günü olarak ayrılmış arkadaşlar. Ama yine de kitap okumalarınız bakın o günlerde de var. E, çünkü gerçekten ilk dönemde uzaktan eğitimde çok yoruldunuz. E, dinlenmelerinizi de mutlaka yapmalısınız. E, bu tatil sizin için aslında dinlenme fırsatı da olacak. Uzaktan eğitim gerçekten çok zor, bunu biliyorum. Burada son olarak not bölümü var en altta, onu da okumak istiyorum arkadaşlar. Test çözmeden önce konu tekrarı yapmalısınız. Yani doğru olan da budur zaten. Konularınızı bilmeden sorularını çözerseniz yanlış yaparsınız. Önce konu tekrarı, sonra pekiştirmek için ardından soru çözümü yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar çalışma programlarınız örnek olup soru sayılarını ve kitap okuma sayılarını kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Ee, herkesin çalışma düzeni aynı değildir, farklı olabilir. Kimisi daha fazla soru çözmek ister, kimisi daha az çözmek ister, kimisi daha çok kitap okumak ister, kimisi daha az ister. O yüzden bu programı kendinize göre esnetmeniz daha doğru olacaktır. Bunun dışında şuna da dikkat çekmek istiyorum. Yazılanlar olacaktır, bunu o yüzden söylüyorum arkadaşlar. Hocam hangi saatlerde çalışacağımızı yazmamışsınız. Arkadaşlar hangi saatlerde çalışacağınız o tamamen size bağlı bir durum. Kimisi geç kalkar, kimisi geç yatar, kimisi erken yatar. Bunu bilemeyeceğimiz için burada genel bir taslak oluşturulmuş ve ona göre ders çalışmalarınızı yapmanız isteniyor. Tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Günde en azından bir iki saat olmak, iki saat olmak üzere iki üç saatte yapabilirsiniz bunu. Bu programı kendinize göre düzenleyebilir, çalışmalarınızı ayarlayabilirsiniz. Bunları yaptığınız takdirde birinci dönemden eksiniz kalmayıp artık bursluluk sınavına hazır hale geleceksiniz demektir. Bu süre zarfında sizlere yine zaten çalışmalarımızla destek olmaya çalışacağız. Merak ettiğiniz şeyler olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. altıncı sınıfla ilgili aynı zamanda e, bursluluk çalışmalarımız da artacak, devam edecek, hiç merak etmeyin. Sadece biraz sürenin geçmesini bekliyorum. Ondan sonra konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz, tekrarlarımız olacak. Sizlere elimizden geldiği kadar bu süreçte de yardımcı olmaya çalışacağız. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Bu programı sizlere hazırlayan rehberlik servisi nokta com, e, servisim nokta com sitesine Muhammed Yavuz hocamıza teşekkür ederiz. Açıklama kısmından hocamızın internet sitesinde bulabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.